Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftlerinden olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit ailesi Zorlu Alışveriş Merkezi'nde alışveriş yaparken görüntülendiler. İşte çiftin objektiflere oğlu Karan Bebek ile yansıması biraz onları rahatsız etmiş. Arkadaşlar, Burak Özçivit ile Fahriye Evcen maske takmayı da ihmal etmemişler. İşte objektiflerin sorularını yanıtlayan çift, tatilden döndük, şimdi evimizdeyiz gibi konuştular. Arkadaşlar, sizler için o görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere hoş seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.